Çevirmeyi bitirdin mi?
Poppy Playtime.
Ya bu kaset bu kadar uzun muydu cidden?
Ha, diyor ki işte eee, eğer bu kaseti görüyorsan izinsiz girdin. <clears throat> Burayı falan çok dolaşma. Başına bir şey gelmesin.
Güvenlik sistemi var falan diyor değil mi? Hatırlıyorum bunu.
Evet, güvenlik sistemleri, kapılar falan var.
Bak şurada bir kapı var ya buton olan.
Dikkatli ol. Ve sonda diyor ki ha,
Or oraya şifreyi girip açman gerekiyor.
bekle diyor ki bir de e, umarım buraya gireceksen iyi bir neden olması lazım. Renkler var burada. Ee, bekle en uğurlu renklerimi gireceğim.
İşte orada bir şifre var şu an, onu çözmen gerekiyor.
Bekle. Bir dakika bir dakika. En uğurlu renklerimi girebilir miyim? Olmadı. Ü- Şurasıyla mı ilgili demiş.
Aynen.
Bakayım. Renklerle ilgili bir şey. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı, G G.
Ya sen ne kadar zekisin. Ben bunu var ya kendim on dakika burada uğraştım yani.
Oğlum zeka gerektirmiyor ki. Bir dakika ama olmaya da bilir.
Yok o bu arada ben biliyorum.
Bu kadar kolaysa ben bunu yen.
Ya nasıl kolay, ben onu bulmak için var ya yarım saat uğraştım.
Ha, evet. Allah'ım yarabbim.
İnternetteki herkesle uğraşmış, hatta bulamayıp Google'dan bakan bile var şifresi ne diye.
Hmm, onlar lan ne yaptım yanlışlıkla? Heh.
Ama o kasette boss yapıyor şu an, o eli alacaksın alttaki bitmesini bekle.
Adam falan gelmeyecek değil mi? Ee, el var burada.
Yok hayır.
Ee, bu ne?
İşte küçük itemleri elini uzatıp alabiliyorsun.
Aldım.
Bir de kapıları açmaya falan yarıyor.
Oha. <clears throat> Anladım hocam. Böyle çekiyorsun. Ha, başkalarının yüzüne atmayın. Tamam. İyi bir fikir. Ee, iki tarafa ne yaptı lan anlamadım. Teşekkürler. Tamam.
O elektrik iletme yeteneği de var, onu gösterdi.
Bu da
Şimdi o
Meloş, Meloş. Bu G T A beş kaldırır mı?
ne oldu?
G T A beş kaldırır mı? Bu oynarız burada.
Ya <laughs> bilmiyorum, belki kaldırıyordur.
Bu ne?
Tüplü televizyon gerçi o bilgisayar değil. Onu alacaksın ha.
Oha! Oha! Bir dakika. Yapabiliyor muyum? Of! Bu oyun çok daha eğlenceli. Bak.
Bir dakika, buradan sonra ne yapıyorduk ben de unuttum. <laughs> He bak o şeylerin üstünden atla geç.
Burada bir yer var ama.
He aynen. Orada bir kapı olacak, onu açacaksın. Eldiven.
Ha, aç. Let's go. Aa, el okuyor. Oha çok iyi. Bayağı bence teknolojik yap.
<laughs>
Hadi verdi.
Ee, C S bir on altı açabilir miyiz arkadaşlar? Girebilir miyiz ya? Boş ver.
Yani gerek yok ona ya. Aç şu bilgisayardan oyun oyun bir şey oynarız.
Aç aç aç. G T A dört aç. <clears throat> G T A San Andreas. Atalım burada. Oğlum cidden ben bu herife ne yapacağım? Gelmiyor değil mi şu an?
O sana saldırmıyor şu an, merak etme.
Oğlum bu hareket ederse alt F dört çekiyorum. Selamünaleyküm.
K- Korkudan değil mi?
Gel. Gel. Adamım benim.
Bak altta şarkısı var, onu açıp şarkı söyletebiliyorsun. Ne yapıyorsun Limon ya?
Oha bu mu?
Ha aynen. Basınca şarkı söylüyor. E E ile.
<gasps>
<laughs>
Kapıyoruz. <laughs> Ha,
Huggy Wuggy'nin şarkısıyla kopuyoruz, aynen öyle.
aynen öyle. Böyle yeni akım abi. Oyuncağı çekebiliyor muyum? Çek. Çek.
Yok alamıyorum, kutu geliyor direkt.
Burada el var. Oraya atmadım.
Ha
Oha kırmızı yerde mi var?
kırmızı eldiven de verecek birazdan sana. Şu an yok.
He, anladım. Ver lan. Ver lan köpek. Şimdi nereden gireceğim? Burası mı? Değil.
Ya, o anahtar bir kapıyı açıyordu bu odadaki de hangisi tam hatırlayamadım.
Galiba. Bu mu kafeterya?
Bilmiyorum, kafeterya olabilir. Ben de yarım kalmış.
O zaman power.
Ha aynen, gücü açıyor.
Yes.
Ha burada şimdi elektrik kablolarıyla oynayıp şey yapacaksın.
Ee, do yapman gerekenler.
Elektrik
Diğerlerine saygılı ol. Ee, zamanında gel. Kapının arkasına saklanma. Birileri bekleyebilir. Oo, güzel şaka. Yapmaman gerekenler. Geç gelme işte. Bir şeyler diyor ya. Uf, umurumda değil. Ne yapacağım ben?
geç gelme demiyor. Saat sekize kadar kalma. İşte adam az önce gösterdi ya, aç o kutuyu.
He.
Şimdi burada elektrik şeyi yapacaksın.
Ananı korktum. Elektrik şey. Tamam.
Elektrik şeyi işte. Yapamadım bu arada bilgisayarı.
Nereye götüreceğim ki ben bunu?
İşte şu demirlere değdireceksin.
He, şunları değdirmek zorunda mıyım?
Aynen, onlardan elektrik iletiyor.
Şunu ya. Sinir oldum. Koşma varmış lan. Tamam koşabilirim. Koş, koş, koş. Yes baba oyunda.
Şimdi oraya geri, aynen öyle. <laughs> Aynen öyle.
Kanka bak sen olmasan şu an kesinlikle yapmış olurdum. Kanka cidden korkuyorum oğlum. Niye gitti bu?
Çünkü elektriği açtın, o da uyandı.
Kanka emin misin uyandığına? Bu canlı falan olabilir mi cidden?
Canlı çünkü. Kanı falan çıkıyor içinden.
Neyse. Devam edelim. Bir tane daha. Neden atmayalım? Let's go.
Şimdi burada sana kırmızı eldiveni verecek.
Kapat.
Yanlış hatırlamıyorsam yani.
Kırmızı.
Aa, gördün mü öyle?
O kanka ben buradan giremem yani. Giremem. Gerçekten giremem.
Girmeyeceksin zaten, oraya giremiyorsun.
Bakayım.
Aa, ne?
Kanka ben bak falan yaptım. Buradan girmem mi gerekiyordu?
Na Aa, ben yanlış hatırlıyorum o zaman. O da olabilir. Ben girilmiyordu diye hatırlıyorum.
Hmm. Ha, arkamda falan değil. Aa, buradan mı elini uzattı bu? Yok burada.
Evet. Kaçtı. Adam ışık hızında geziyor herhalde.
Evet.
Ya da orada havalandırma deliği falan vardır belki.
Evet. Five Nights at Freddy's kesinlikle. Sana bir şey diyeyim mi?
Dumandan korkmuşumdur be.
Sana bir şey diyeyim mi kanka? Üzerime bu mavili atlasa daha az korkardım. Kesinlikle.
<laughs> Bir anda önledim, duman çıkıyor diyorsun, ne oluyor?
Bir, bir ses de verdi yani. Garip oldum. Ay ne kadar tatlı. Gördün mü? Arkamdan çıkmayacaktım adam.
Aa, oyuncaklar.
Burada niye kan var? Oha.
Neden olmasın ki? Bir oyuncak fabrikasında olması gereken şey kan zaten.
Aa, neden ki?
Başka ne olabilir ki yani?
Kanka o kadar güçlüyüm ki bak. Bekle. Yapacağım.
Uçmaya mı çalışıyorsun, ne yapıyorsun?
Girdim onu. <laughs> Bilmem. Burada bir yer var.
Kör müsün cidden?
Tamam oğlum oraya çıkacağım biliyorum zaten. Başka şeyler araştırıyorum.
Tamam tamam. Bir an dedim cidden görmedin mi?
Burada bir tane kaset var. Oha yine kürelerin olduğu yerlere geliyoruz.
Görmedin değil mi onu? Yine sana kafasını uzatıp baktı az önce ama sen görmedin.
Oluyoruz değil mi? Nasıl baktın?
Bak şu havalandırma tarzında delikli yerler var ya, oradan sana kafasını çıkarıp baktı az önce.
Buralar mı?
Aynen.
Bunları bulmam mı gerekiyor benim şimdi?
Evet, onları bulup takacaksın oraya.
Anladım. Aa yeşil. Ver. Tamam. Şuralara bakalım. Aa çek. Çek. Tamam. Evet. Başka var mı?
Ne kaldı?
Bir tane kaldı. Aynen. Bir tane vardı.
Bir tane taktın, iki tane aldın, bir tane daha olması lazım.
Evet sanırım. Daha mantıklı bir düşünce olamazdı.
Aa, kaseti buldum. Kaseti buldum. Yapalım mı?
İstiyorsan tak. Bak kapı var, onu açsana arkanda.
Diyorsan niye al.
Elle açılan kapı var.
Aa bakayım. Ya, ağır yermiş. Ya, kaseti buraya takacağız ama takmadan önce bu şeyi bulmam lazım. Yoksa şu mavi şey bizi taklaya getirmesin. Kanka cidden başka şeylerin olduğuna emin misin?
Başka şey derken.
Başka yani başka çöp olduğuna emin misin?
Raftaydı yanlış hatırlamıyorsam. Ya da sen topladın ben görmedim. O da olabilir. Belki ben körümdür. Yukarı çık bakayım bir.
Yok. Sarı yeşili aldı. Kırmızı sarı kaldı. Sarı nerede işte?
Rafların üstündeydi yanlış hatırlamıyorsam ama.
Doğru hatırlıyor musun? Orada çünkü.
Onu almak ise en zor şey.
Al, al,
Radyant eğim olman gerekiyor. Yok, gerekmiyormuş.
bak Radiant. Ee, brrr. Let's go go brr. Bunu buraya takacağım. Çünkü enayi.
Aa, bu kaseti ben izlememiştim. Bunda ne var?
Ne diyordu bakayım?
Görüntüsünde hiçbir şey yok.
He. Ha. Ha.
Aa, bu şey kaseti mi? Milleti oyuncağa çevirdikleri kaset. Bilmiyorum hangisi ama.
İşte bir tane adam bağırıyor, diyor ki işte ben burada isyan ediyorum, ne yapıyorsunuz diye. Yapımcılar konuşuyor şu an.
Ha, o şey kaseti sanırım, anladım.
Bunları kim yapıyorsa bunları kim yapıyorsa delidir falan diyor. Çok saçma, konuşma, konuşma lan.
O şeyin konuşması.
Köpek. Ben,
O canlı oyuncaklar falan var ya. Aa, gördün mü? <laughs> Ben sana demiştim. İşte buradaki çalışan elemanları o mavi şey gibi ya- e, oyuncaklara çeviriyorlar. Onun konuşması o.
yani ben daha çok anladım herhalde.
Şimdi sana kırmızı eldiveni verecek, kapıyı açacak.
Aa, kırmızı el yeni gördüm. Tamam, ver kırmızı eli.
Gelmesi birazcık uzun sürüyor ama.
Hadi. Niye buraya getirmedin lan? Sen geç. Heh.
Robotlar bile üşeniyor şu devirde. Biz mi üşenmeyelim? Yanlış, aynı renge atman gerekiyor.
<laughs> Gerçekten mi Bay Zeki?
Tamam. Ee, dur. Bekle bir dakika. Hmm. Bu ne?
Kapı.
Aa yine mi var?
İki yazıyor. İkinci eli atacaksın. Yani yanlış anlamalısın.
Ya dalga mı geçiyorsunuz benimle ya? Ah.
Al sana labirent, sen çözersin artık.
Ha, burada bir şey. Bunu buradan mı alacağız?
O şeylere dolayacaksın işte yine.
Tamam. Ha, o şeyi de mi almam gerekiyor? Hayır gitmeyeceğim. Niye bu kadar zor?
Direkt gibi şeyler var ya, onlara dolaman gerekiyor.
Evet. Fark et.
Hmm, gereksiz.
Olayım. Tamam. Başka var mı? Abi bir dakika. Bir dakika. İyice. Bam. Let's go. Oğlum karşıma bir şey çıkmayacak değil mi lan? Şu an öyle bir hissiyat alıyorum.
Bilmem, her an çıkabilir.
Ama
Onu.
<laughs> Ön, şimdi bir anda gördüğün her şeyden korkacaksın değil mi sen?
Cidden. Evet. Abi cidden korkunç. Yapı yapmışlar yani adamlar işini. Normal. Aa,
Bak şimdi bir detay var burada, şu kare gibi şey var ya, o nereye gidersen git seni izliyor.
buradan pop çıkıyor.
bana niye böyle bir spoiler verdin?
Buradan pop
E çünkü oyun oynanışta bilgisi yok. Ama önce tuşa basman gerekiyor. Güç vereceksin.
Güç nasıl vereceğim ben?
İşte tuşa basacaksın, orada tuş var ya. Çek onu, çek onu.
Güç ne oğlum? Ya burada işte.
Kolu çek, kolu çek.
Çekeyim. Şey mi verecek bana bu? Vermiyor. Neyse. Kanka güce ihtiyacım var diyor.
Enerji gelene kadar çek, sonuna kadar çek Limon.
Nobody lives without a toy. Tamam. Çekilmiyor oğlum. Şu an tüm güçle çekiyorum. Olmuyor.
Nasıl olmuyor ya? Oyun bozuk.
Yukarıda bir yer var. Kesinlikle oraya gitmeyin. Çünkü ben bir meraklıyım.
Büyük ihtimal burada da kaset, aynen.
Aa pembe kaset de var.
Burada da kaset var.
Yine bir kaset var. Oha. Ya, yine mi ya? Ben bunu yapmayı sevmiyorum ama ya.
Bu el olmasa yalnız iş yerinde dolaşamayacaksınız ha.
Evet. Çalışanlar da mal böyle elleri bırakmışlar sen al diye. İkisinden de mi dolayacağız? Gide Aa, yetişmiyor. Hmm, burası biraz zor gibi. Buna da olsak. Orayı da mı açmam gerekiyor? Bir dakika şöyle bir şey yapabiliyor muyuz? At abi şunu.
Evet, onu çekebiliyorsun.
Emin misin? Ha çektik tamam çok iyi abi. Şimdi şöyle yapsak diye düşünüyorum. Sen şunu al. Sen gel. Gir buradan. Bam.
Kolaydı.
Oldu mu ki?
Aşağı atlasam ölmem değil mi lan? Deneyelim mi?
Ben, bir dene, belki ölmezsin. Bilmiyorum, hiç fikrim yok. Ölmeyeceğim.
Ay.
Aynen, tamam.
Bacak kırılma sesi geldi ama neyse. Hadi.
Ah, şimdi çalıştıracağım. Şu iş bak, kolu şimdi çekeceksin.
Ne mi olmadı?
Güç açıldı, kolu çek. Aa. Bak nereye gidersen bu seni izliyor.
Abi ben cidden mavi şeyden değil bu seslerden korkuyorum. Ani böyle geliyor ya.
Kolları çekeceksin şimdi. Oyuncak yapacaksın burada.
Bak, oyuncak mı yapacağım? Tamam.
Evet.
Ha, arkadaş yapıyorum.
Aynen, make a friend yazıyor hatta yanda arkadaşlar.
Ee, beyaz. Arkadaşım bir tavşan mı? Tamam olur. Ben tavşanları severim. Bana Bonnie'yi hatırlatıyorlar. Arkadaşım gidiyor. Nobody lives without a toy. Allah Allah. Kim karar veriyor buna?
Bir oyuncak almadan kimse gidemez. Harbiden kim karar veriyor? Adamın canı acır ya, yapma. Gözüne el atsalar senin de canın acır bence.
Bana ne? O, o da beni izlemesin.
Doğru.
Dikizliyor sapık gibi.
Doğru, sen de haklısın.
Acaba kız mıyım lan? Bak yeni, kafama deli sorular.
O oyuncak yapılıyor şimdi, onu alıp şu yandaki şeye koyacaksın. Değişik bir kutu gibi bir şey var ona işte. Oyuncak gelmiş olabilir bu arada. Bir yana bakmaya ne dersin?
Aa, oyuncağı mı lazerden geçiyorum terbiyesiz.
Gelmemiş, geliyor. Aha geliyor.
E, hani tavşandı? Tavşan değil bu.
Tavşan değil o. Farklı yaratık bir şey.
Kandırıldım. Kandırıldım ben gidiyorum.
Arıyla köpkeyi birleştirmişler. Arılı köpke.
Arı mı?
Hı, arıya benziyor.
Bence oğlum boynuzları falan var şurada. Geyik. Bu ne oğlum?
Anten olmasın o.
Tavşanla kedi birleştirdi.
Bak bu harbiden bu arada arılı ketke bu ya. Arıyla kedinin birleşmesi.
Ya böyle atıyorum alıyorum. Nasıl garip bir şeyse artık. Ne yapacağım ben bunu? Bir tane ne yapmak istiyorum ben.
İşte o elini az önce attığın şey var ya, oraya koyacaksın. Aynen oraya.
Şu mu?
Limon geri kaç şimdi, geri kaçıyorsun, geri kaç.
Yeah.
Kaç dedim sana, kaç.
Ne var ki oğlum? Aa, bir dakika.
Limon canını seviyorsan kaç.
Tamam. Nereye kaçacağım oğlum? Mal mısın sen?
Çünkü kaçmak isteyeceksin birazdan.
Ya boş ver. Kim takar? Ee, State of the Hell. Yeah. Espriye bak.
Cehennete gidiyor diyor.
Ee, <laughs>
Şu ortadaki kapıdan girmeyi dene bakayım bir.
Niye karanlık yapmışlar lan burayı? Ee, staff only.
Karan, karanlık kapıları sevmezsin sen.
Oha yine mi ya? <laughs> Orası.
<laughs> Ben sana demiştim işte.
Kaç kaç kaç. Bak hayır vallahi öyle bir şey yapmak istedim. Hayır vallahi öyle bir şey yapmak istedim.
Havalandırma deliğine gir. Havalandırma deliğine girmen lazım.
Ama değil. Kapıcı o ne diyorsun?
Aa, kaç kaç kaç. Kaç. Abi güzel yüzünü seveyim. Hadi git.
Adam koşmayı da bilmiyor ha.
Kaçmak bin dokuz yüz otuz ikide var dedi. <laughs> bin dokuz yüz otuz iki.
Mükemmel kovalamacı sahnesi değil mi filmdeki?
Abi ben korkuyorum ya. Kanka ben ne yapacağım? Çabuk bana akıl ver.
Havalandırmaya gireceksin işte. Arkanda havalandırma var bak.
Havalandırma ne oğlum? Ha, şurası mı?
Ha aynen, dikkat yazıyor orası.
Tamam.
Şimdi kaç bakalım Huggy Wuggy'den.
Girdik. Salak buradan giremez ki. Ee,
Çok eminim en az bir kere jumpscare yiyeceğiz.
o ne? Ben bunu, ben bunu. Çok gerçekçi, çok gerçekçi. Yemin ederim çok gerçekçi. Allah Kur'an Kerim çarpsın çok gerçekçi. Çok gerçekçi.
Korku oyunu oynamayan limon deme anlık.
Anne. Hatta bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Burası bence, burası bence.
Limon koş, niye yürüyorsun? Oy! Durduğun anda öldün. Ve ben de ekranım gitti.
Aa. Bunu
Öldün değil mi?
çok gerçekçi.
Ben göremedim ölmeni.
<laughs>
İnternet gitti geldi bir. Ama öldüğünü anladım çünkü Huggy Wuggy'nin ağzı gözüktü en son.
Gerçekçi. Nasıl bir aksiyon lan bu?
Tekrar dene bakayım.
Altıma ettim. Abi cidden korkunç bu arada. Korkunç hissini verebilen nadir oyunlardan. Evet. Yine korktum var ya. Şuradan gideceğiz değil mi? Tamam.
Aynen.
Let's go. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Tipe bak. Sıfata bakar mısın abi ya? Onun
Sıfat leş gelmek. Hayır, aynı yerden geliyor, sen yine korkuyorsun ha her seferinde. O da güzel.
ne yapayım abi? Çok gerçekçi. Şu tipe bakar mısın? Ben bundan nasıl korkmayayım? Bu sıfattan nasıl korkmayayım? Aa,
<laughs> Limon ölüm bokuna karıştırır, sakin.
arkamda, arkamda. Arkamda.
Koş.
Eğile, eğilecek miyiz? Eğil, eğil. Aa!
Limon oradan giremiyorsun, koş öbür tarafa koş.
Ne oluyor?
Ha sen sıkıştın mı orada? Ha tamam, iyi var.
Koş, koş, koş.
Kapı açılıyormuş.
Ayaklarımı üstüme vura vura kaçıyorum şu an. Yavaşladı, yavaşladı. Balta geliyor, balta geliyor, vallahi geliyor.
Yukarı çıkıyorsun çünkü. Allah'ına kavuşacaksın, azıcık hızlı git.
Ne yapacağım, ne yapacağım? Ne yapacağım?
Koş koş koş. Tepede kutu var.
Ne yapacağım?
Geldiğinde onu çek. Geldiğinde onu aşağı atman lazım kutuyu.
Evet, dur.
Geldiğinde diyorum ama.
Oh yeah.
Ha tamam. Bak kan çıkıyor yere çarp.
Nasıl bir aksiyon lan?
Aynen. Aynen.
Tam Huggy Wuggy abi hakkı rahmetine doğru koştu.
Ha?
Ne yapıyorsun?
Ee, bir dakika.
Vay, her şeyi.
Basic. Bir dakika. Ee, bir dakika.
Ne değişiyor ki onu değiştirince?
Biraz daha kör olayım. Bir dakika. Ee, kanka bir şey diyeyim mi?
Burası sıkıntılı bir mekan.
Ben son bir son birkaç yılda böyle aksiyonlu bir şey yaşamadım. Nasıl bir aksiyondu lan o?
Ama yaşadığın son dakikaları, çünkü birkaç dakikaya oyun bitiyor.
Ah, gerçekten ki oyun muydu? Oyun bu kadar mı?
Evet, aşırı kısa. Yarım saatlik oynanışı var. Ama on lira. Birazcık kazık.
Nasıl? <laughs>
Şimdi o ses kaydını dinlerken senin beynin duruyor değil mi?
Bu oyunun bir hikayesi olması lazım.
Var zaten.
Kesinlikle bak bu oyunu güzel, bu oyunu güzel yürütürlerse F NAF'tan çok daha iyi bir oyun olabilir bu. Kesinlikle. Mükemmel yürütmeleri lazım bu oyunu.
Ama F NAF fanları seni linçler.
Linçleyemez abi. Çok da güzel bir oyun olur bu. Mükemmel bir oyun yapabilirsin. Sonu mükemmel zaten yani. Oyuncakları canlıya çeviriyorsun. Mükemmel bir şey olamaz bundan daha iyi.
Bak, F NAF'tan net fikir almışlardır ama F NAF'tan fikir almadan yapmışlarsa harbi helal olsun. Ama en ufak da olsa bence azıcık almışlardır yani.
Yok oğlum, jumpscare falan var.
O kapıya o kapıya gireceksin şimdi ama girmek ister misin bilmiyorum.
Orada bir jumpscare yedi o salak. Oğlum yine mi çıkacak o mavi şey?
Hayır, o öldü ki.
Öldüğünü sanmıyorum. Bu ikinci oyununda vardır bence. Bu kadar kolay eleyemez bu kadar güzel karakteri.
İkinci kısmı iki bin yirmi ikide çıkıyor.
Happy birthday.
Zaten Huggy Wuggy öldü mü ölmedi mi tam bilmiyorum ama o kadar yüksekten düşüp ölmüştür bence. Bir tek o yok zaten canlı oyuncak. Bütün oyuncaklar can.
İyi de nasıl bir canlı olduğunu bilmiyoruz ki. Belki yaşayabilir. Kanka ikili atmayı öğrendim. Artık dünyada daha güzel bir şey isteyemem.
Orta tuşa basınca ikili mi atıyor?
Yok lan, kendim yapıyorum. İkisine bir aynı anda basıyorum. Ee, burada ne var?
Ee, oyuncak.
Güzel, buraya açıyorum eski sevgilim.
<laughs>
Ba- Poppy!
Onu açacaksın şimdi ve oyun bitti.
Öbür elini açmayı dene.
Açılmıyor. Evet. Huggy Wuggy'nin jumpscare'ından daha çok tatlı. Evet.
Jumpscare atmıyor ki, oyun bitti şimdi, bu kadardı.
Evet, kasanı açtım. Oyun bu kadar mıydı?
Evet. Chapter bir bitti.
Güzel, güzel aksiyon.
Onun Chapter ikisi iki bin yirmi ikide çıkacak. Yalnız masaüstü mükemmel ha.
Çok güzel aksiyon yaşadım ama cidden oynamadım. Ha?
Masaüstü diyorum, mükemmel.